Merhaba arkadaşlar, kereviz, zeytinyağlı kereviz yapıyorum. En alta e, soğan e, doğradım. Piyazlık soğan e, gibi. Onun üzerine bir adet küçük patates. Onun üzerine kereviz e, yapraklarını doğradım. Şimdi kerevize çok yakıştığını düşündüğüm yeşil elmayı kabuklarıyla birlikte böyle yarım ay şeklinde doğradım. Soğan, patates, kereviz yaprakları ve elmayı yerleştiriyorum. Şimdi kerevizlerimi yerleştiriyorum. En üstte de e, havuçları gezdirdim. Ve şimdi şöyle güzelce bolca zeytinyağı döküyorum. Şimdi birazcık bir portakalın kabuğu ve limonun kabuğunu üzerine aroma vermesi için ekledim. Şimdi bu güzel arkadaşın üzerine bir portakal ve yarım limonun suyunu bırakıyorum. Ve üzerine tuzunu ve karabiberini ve bu güzel zeytinyağlı kerevizimizin üzerini kapatıp bu arkadaşı pişmeye bırakıyoruz. Harika bir şekilde pişiyor kerevizimiz ve şöyle biraz karıştırmak istiyorum. Evet, şimdi kerevizimiz çok güzel bir şekilde pişti ve servise hazır. Zeytinyağlı kerevizimiz şahane olmuş. Deneyecek olan arkadaşlara afiyet olsun diyorum. Hoşça kalın, sağlıkla kalın, afiyetle kalın.